Sessiz bir gecede gideceğim. Sonbaharın da gelmesine gerek yok. Bu gece son yaprağımı dökeceğim. Serin bir rüzgar esiyor içimde. Affedin yapamadıklarım. Özür dilerim incittiklerim. Sessiz bir gecede gideceğim sona. Sonbahar çıkmasın sonum için yoluma. Bu gece son yaprağımı döküp serin bir rüzgar çekeceğim soluğuma. Affedin kendim için yapamadıklarım. Özür dilerim hiç yere kırdıklarım. Affedin. Beklemeyin beni bekleyenlerim. Bu gece bu son seferim. Yarına gazete almaya gelmeyeceğim. 8.45'teki her günkü çay ocağında olmayacağım. Haliyle çayım da soğuyacak, simidim de kuruyacak. Beni beklemeyin, yoluma bakanlar. Bu benim umuda son seferim. Yarın gazete almaya da gitmeyeceğim. 8.45'te o çay ocağında çay içmeyeceğim. Soğumuş çayla kuruyan simidimi yemeyeceğim. Söyleyin Fırat kenarında martılara. Bu sabah simit atmayacağım onlara. Göz kapaklarım sanki açılmayacak. Yüzümde morluk mu var ney? Öyle ağır geliyor ki kelimeler dilime. Çuvaldızla mı dikildi dudaklarım? Söyleyin Fırat'a, benim için gelen o yalnız kuşlara. Onlarla kuru simidimi bölüşmeyeceğim. Yaşlı gözlerimi onlardan saklayıp başımı çevireceğim. Çuvaldızla dikilen dudaklarımdaki cümlelerimi herkesten ama herkesten içime gizleyeceğim. Of! Ne bu başımdaki curcuna? Kime ağlar be bu insanlar? Elini bedenime atan irkilecek. Vücudumdaki iki damla soğuk ter, o çıktıkları seferden dönmeyenlerden olacağım. Of ki ne of. Ne bu başımdaki curcuna. Niye kahve iyi gelmiyor ki bu baş ağrıma? Birinin eli değse kazara vücuduma buz gibi tere dokunarak irkilecek. Son sefere çıkan biri olduğumu kesinlikle hissedecek. Biliyorum.
Bir daha yağmurda gezmeyeceğimi ve karda yuvarlanamayacağımı. Okuduğum kitabın son mısrasıydı. Ölüm sonsuzluğa açılan kapıdır. Ölüm özgürlüğe kanat çırpmaktır. Ölüm kurtuluştur, ebediyete varıştır ve özüne dönüştür. Yağmurda yürümek artık yasak bana. Karda yuvarlanan çocuk umudumu gömdüm imkansız bir aşka. O güzel kadın okuduğum şiirin son mısrasıydı. Onsuz yaşamak artık ölüm bana. Kurtuluş olamaz artık. Ölüm bile bana. Buz kesmiş umutsuz o kurgun yanıma. Elveda hayat. Elhamdülillah. Merhaba sonsuzluk. Bismillah. Elveda güzel kadınım. Elhamdülillah, iyi ki seni tanıdım. Merhaba sonsuz hayali tarafım. Bismillah. Hep çiçek açan yeni umutlarım. Kemal Yıldırım. Şiir emekçisi. Selam olsun.